Oo, günaydın damat bey. Kalk bakalım. Kahvaltı hazır. Ne bakıyorsun oğlum? Hem damat oluyorsun hem baba. Sen artık böyle güç kuvvet biriktirmen lazım değil mi? Hadi hadi.
Ya öbürlerini de bu tarafa koy. O getireceklerini de şuraya koy. Hadi çabuk.
Ulan bunun sabahın köründe bizim evde ne işi var ya? Of!
Onu oraya koy. Koy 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 oraya. Tamam. Hadi diğerlerini getir. Onları da şu kapının oraya bırak. Hadi çabuk ol biraz.
Kızım sen ne yaptın böyle ya? Çeyizci dükkanı falan mı soydun?
Ne oluyor burada? Bunlar ne?
Ay Murat. Günaydın. Ben de çeyizimi getirmiştim. Kamyon kapıda.
Kamyon mu?
Ayla kızım daha doğmadan hazırlıklara başlamış annesi babası galiba. Baksana her şeyi var. Yok yok yani.
Bunu buraya koyuyoruz.
Kay kay kay.
Nasıl yani? Murat mı evleniyor? Bugün. <laughs> Abla sen şaka yapıyorsun herhalde. Ha, sen ciddisin. Abla ne oluyor ya? Benim niye böyle son dakika haberim oluyor?
Zeynep'ciğim her şey çok apar topar oldu. Yani önceden alınmış bir karar değil. Ben daha sonra ayrıntıları anlatacağım size. Sen geleceksin değil mi? Biliyorsun Murat yanında olmanı ister.
Yani geleceğim geleceğim tabii de. Önce şu şoku bir atlatmam lazım.
Hayırlısı olsun, ne diyelim.
Ali Hanımcığım, siz de gelebilecek misiniz?
Gelmeye çalışırız Tülay'cığım. Çok ani oldu tabii ama.
Ya sen Melek?
Yani ne yapıp ne edip gelmeye çalışırım. Murat'ın nikahı sonuçta.
Tamam o zaman ben artık kalkayım. Zeynep, hayatım biliyorum şoktasın, şaşırdın ama inan biz de aynı durumdayız. Daha sonra tüm ayrıntılarıyla her şeyi anlatacağım size.
Tamam Tülay abla.
Size de hayırlı günler Ali Hanımcığım.
Güle güle Tülay'cığım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Ben geçireyim seni.
Yatağı buraya koyarız. Yani yatağımızı. Beşik de hemen şurada durur. Bebeğimiz bize ihtiyacı olduğunda hemen yanı başında oluruz. <laughs> Bak bunlardan bir sürü var. Ya her yere örteriz. Yatak başına, aynaya, konsola, komodine, dolap üstlerine. Ya hatta tost makinesi için bile yaptım. <laughs> Ay Murat, ben çok heyecanlıyım biliyor musun? <laughs> Ya <laughs> gelin oluyorum. <laughs> Söylesene, sen heyecanlı mısın peki?
Hem de nasıl? Bir bilsen.
Ay neyse babası, oyalama bizi artık. Annecik kuaföre gidecek. Ben çıkıyorum. Görüşürüz.